Yukarıdaki tabloda periyodik özelliklerin ok yönündeki değişimi aşağıdakilerden hangisinde yanlış olarak verilmiştir? Periyodik özellik sorusunda arkadaşlar şöyle bir kodlama yazıyoruz. M H diye yazdığımız ifade E elektron ilgisi veya elektronegatiflik, M metalik özellik, A ametalik özellik, Ç çap ya da yarıçap, I de iyonlaşma enerjisi olarak gösteriliyor. Periyodik tabloda soldan sağa veya aşağıdan yukarı giderken artar, azalır, artar, azalır, artar diye gösteriyoruz. Şimdi bakacak olursak birinci ifademizde metalik özellikten bahsediyor. Metalik özellik soldan sağa giderken azalması lazım. Azalır dediği için doğru. Elektronegatiflik veya elektron ilgisi artması lazım. Bakacak olursak artar. Atom yarıçapının azalması gerekiyor. Atom yarıçapını artar dediği için bu ifademiz yanlış oldu. Aradığımız cevap C seçeneği geldi. Peki hocam neden yarıçap gittikçe azalıyor diyecek olursanız arkadaşlar üçüncü periyottan bir örnek verelim. Sodyum on bir olsun, klor on yedi, bir tane de argon on sekizi verelim. İnceleyecek olursak iki sekiz bir, iki sekiz yedi, iki sekiz sekiz yani hepsi üçüncü periyot elementine ait oldu. Bakacak olursak en fazla proton sayısına sahip olan çekim gücünün en fazla olduğunun kanıtıdır. Dolayısıyla en fazla kendini arkadaşlar argon çekecektir. Dıştaki çapı olabildiğince çekirdeğe doğru yaklaştıracaktır. Dolayısıyla periyodik tabloda soldan sağa gittiğinde çap gittikçe küçülecektir. Bu ifade artar dediği için yanlış olacak. Aradığımız cevap tekrardan C seçeneği gelecektir. Periyodik sistemde değişen özelliklerle ilgili yukarıdaki ifadeler doğruysa D, yanlış ise Y ile gösterilecek olursa hangi seçenekteki sıralama elde edilir denilmiş. Bir numarada birinci iyonlaşma enerjisi gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için verilen enerjidir. Tanım olarak tamı tamına doğrudur arkadaşlar. Gaz halinde olma şartı vardır. Nötr bir atom olacaktır. Son olarak bir tane de elektron koparılırsa işte bu birinci iyonlaşma enerjisi olacaktır. Elektronegatiflik bir periyotta soldan sağa doğru artar. Bununla ilgili hemen kodlamamızı yazalım arkadaşlar. M H diye gösteriyorduk. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı yazıyorduk. Birinci okla aynı yönlü soldan sağa çekiyorduk. E dediğimiz ifade elektronegatiflik veya elektron ilgisini veriyordu. Bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe arttığından bahsediyordu diyeceğiz. Dolayısıyla bu seçenek de doğru. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru atom yarıçapı azalır demiş. Şimdi çapa bakacak olursak arkadaşlar çap azalır. Yalnız aşağıdan yukarı çıkarken çap azalır. Biz bu oku tersine çevirirsek buradaki ok da tersine döner. Yani çap gittikçe büyür diyeceğiz. Çünkü arkadaşlar periyot numarası büyüdükçe çap gittikçe büyüyecek. Nasıl yani? Birinci periyot bu kadar. İkinci periyot eklenirse çap büyüyor. Üçüncü periyotta çap büyüyor. Aynı grupta yukarıdan aşağı inersen çap gittikçe büyümesi lazım. Bu seçenek yanlış oldu.
Bir periyotta sekiz A grubunun elektron ilgisi en fazladır demiş. Tam tersi arkadaşlar, grup içerisinde yani periyotu değerlendirecek olursak en düşük ilgi bundadır. Çünkü sekiz A grubu artık soygaz kararlıdır. Elektrona hiç ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla elektron ilgisi en düşük noktadır diyeceğiz. Bu cevabımıza yanlış geldi. Doğru doğru yanlış yanlış, aradığımız cevap Bursa çıktı. Yukarıda bir X atomunun elektronlarını koparmak için gereken enerji miktarı verilmiştir. Grafiğe göre X elementi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Koparılan elektron sayısının enerjiye karşı kıyaslamasını yapacak olursak bir tane elektron kopardığımızda yaklaşık iki yüz ellilik enerji istemiş. Devamında ikinciyi istediğimizde beş yüzden daha düşük bir enerji. Arkadaşlar üç ya da üç buçuk katın üstüne çıkıyorsanız orada durmanız lazım. Çünkü artık senin kararlılık düzeyin bozulduğu anlamına gelir. Biz bu ifadeye de bakacak olursak ikiden üçe geçtiğinde yaklaşık üç, üç buçuk katlık bir artış var. Yani bu element olsa olsa iki A grubuna ait olacaktır. Hemen inceleyelim. Burası iki sekiz bir olacak. Yani bir A grubu. Bu ifademiz iki sekiz iki olacak. Yani iki A grubu aradığımız cevap olacak. Bu ifadeler üç A, dört A ve beş A grubuna ait olacak. Aradığımız cevap Bursa seçeneği gelecek. Periyodik sistemde bulunan bazı elementlerin yerleri verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir numara. Metalik aktifliği en fazla olan element X'tir denilmiş. Metalik aktiflik elektron verme yeteneğine bakar. Periyodik tabloyu da inceleyecek olursak en çok bir A grubunda olan elementlere aittir. Yani en aktif elementler bir A grubunda bulunur diyeceğiz. X ifadesi doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi Y büyüktür T olarak gösterilmiş. Arkadaşlar bakacak olursak Y bir metaldir. Metaller elektron vermeye yatkın olduğu için elektron vermek için çok fazla enerji istemezler. Zaten adam elektronunu vermek istiyor. Yalnız T'ye bakacak olursan elektrona olan ilgisi çok yüksek olduğundan bunun iyonlaşma enerjisi de çok yüksek olacaktır. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış gelecektir. T'den elektron koparmak istersen çok fazla zorlanman gerekecektir. Dolayısıyla bu öncül yanlış. Atom yarıçapı en küçük olan Z'dir demiş. Bakacak olursak Z dediğimiz ifade helyumdur. Birinci periyota ait bir elementtir. Dolayısıyla yarıçapı en küçük olan da bu olacaktır. Aradığımız cevap bir üç doğru, C seçeneği gelecektir. Gaz halindeki bir atom veya iyonun bir elektron alması sırasında gerçekleşen enerji değişimi elektron ilgisi olarak tanımlanır. Buna göre elektron ilgisi ve periyodik sistemdeki değişimiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur?
Bir numarada periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru elektron ilgisi azalır denilmiş. Bakacak olursak arkadaşlar biz bu ifadeleri M H diye kodlamamız üzerinden yazıyorduk. Elektron ilgisi veya elektronegatiflik, metalik özellik, ametalik özellik, çap, yarıçap, iyonlaşma enerjisinin artar azalır değerleri soldan sağa ve aşağıdan yukarıya doğru gösteriyorduk. Periyodik tabloya bakacak olursak yukarıdan aşağıya denildiği için benim ifadem aşağıdan yukarıya doğru. Aşağıdan yukarıya bakarsam elektrona olan ilgim artar. Peki hocam ters çevirirsen ne olur? Buradaki okların hepsi ters döner. Dolayısıyla elektrona olan ilgim gittikçe azalır. Bu seçenek doğru olur. Elektron ilgisi bağ elektronlarını çekme yeteneği olarak da bilinir demiş. Bu seçenek yanlış olacak. Elektronegatifliğin tanımı olacak bu. Periyodik sistemde iki A grubunun elektron ilgisi altı A grubundan daha fazladır demiş. Yani aynı periyottan bahsediyor. Biz biliyoruz ki aynı periyotta, şöyle renk değişsin. Aynı periyotta soldan sağa doğru giderken elektrona olan ilgi gittikçe artıyor. Yani altı A grubunun elektron ilgisi daha fazla. Elektron ilgisi iki A'da altı A'ya göre daha fazladır demiş. Bu seçenek yani yanlış oldu. Aradığımız seçenek yalnız bir Adana geldi. X, Y ve Z elementlerinin bir, iki, üçüncü iyonlaşma enerjileri yukarıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bir numarada X elementi toprak metalidir diye göstermiş. Toprak metali denilen ifade üç A grubuna karşılık gelir. Hemen yukarıdaki elementlerin hangi gruba karşılık geldiğini bulalım. Bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? Enerji değerlerine bakıyoruz. Aradaki sıçrama farkı üç üç buçuk katı geçiyorsa o gruba ait diyorduk. Hemen başlayalım. yedi yüz otuz yediden bin dört yüz elliye yaklaşık arkadaşlar iki kat var. Devamında ise bin dört yüz elliden yedi bin yedi yüz otuz ikiye yaklaşık olarak beş katlık bir fark var. Hemen burada keseceğiz. Şurayı alacağız. Yani iki tane değer yazdığımız için iki A grubu olacak. Devamında ise Y seçeneğinin enerji tablosunda beş yüz yirmiden yedi bin iki yüz doksan yediye geçmiş. Yani arkadaşlar yaklaşık bir on kattan fazla bir sıçrama var. Hemen burada keseceğim. Bunu da bir A grubu olarak göstereceğim. Devamında ise dokuz yüzden bin yedi yüze hemen hemen iki kat. Devamında ise şurada arkadaşlar hemen hemen sekiz kata yakın bir artma var. Yani iki A grubu olacak. X elementi toprak metalidir demiş. Yanlış. Toprak alkali metali olacak. Bu seçeneğimiz gitti. Yeni değerlik elektron sayısı üç olarak gösterilmiş. Bakacak olursak Y arkadaşlar bir A grubunda, yani değerli elektronu bir tane olması lazım. Bu ifade de gitti. Z iki A grubunda yer alır. Bir tek bu seçeneğimiz doğru oldu. Aradığımız cevap yalnız üç Bursa geldi. Yukarıda periyodik cetvelde bir ve iki yönleri ok ile gösterilmiştir. Buna göre periyodik tabloda genellikle hangi özellik bir yönünde artarken iki yönünde azalır diye bahsedilmiş. Bakacak olursak bir yönünde şöyle yazalım artarken iki yönünde azalır olarak yazıyor. İncelediğimizde arkadaşlar periyodik özellikleri şöyle yazıyoruz.
M H diye kodluyoruz. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı diyoruz. Aşağıdan yukarı, soldan sağa olarak gösteriyoruz. E elektron ilgisi veya elektronegatiflik, metalik özellik, ametalik özellik, çap, iyonlaşma enerjisi olarak yazıyoruz. iki numarayı bulmaya başlayalım. Soldan sağa doğru giderken şöyle rengimiz değişsin, gösterelim. Soldan sağa doğru giderken arkadaşlar ne demiş? Azalır diye göstermiş. Hangileri azalıyor? Metalik özellik azalıyor. Bir de çap olayı azalıyor. Şimdi yazacak olursak arkadaşlar bu ifademize şunlar gidecek. Elektron ilgisi, elektronegatiflik, iyonlaşma enerjisinin bu yönlerde azaldığını göstereceğiz. Devamında hangi özellik artar dediği için aşağı yönlü oktan bahsediyor. Yalnız bizim burada okumuz yukarı yönlü. Ben bunu aşağıya çevirecek olursam bütün oklar tersine dönecek. Aşağı yukarı aşağı yukarı aşağıya diye göstereceğiz. Hangi özellik artar diye bahsetmiş. Şimdi baktığımızda tekrardan iki özelliğimizin artar olarak olduğunu gösteriyoruz. Şimdi atom yarıçapı ve metalik özellikler ikisinde bir de doğru olabilir. Yalnız burada arkadaşlar genellikle ifadesine takılacak olursak burada atom yarıçapında herhangi bir sıkıntı olmazken metalik aktiflikte üç A grubu ve dört A grubunun biz önceki gruplara göre daha aktif olduğu noktaları biliyoruz. Yani şu altta bulunan metallerimiz bazı durumlarda daha aktif. Genellikle dediği için metalik aktifliği bu noktada eleyebiliriz. Aradığımız cevabı A seçeneği işaretleyebiliriz. Aynı periyotta bulunan A, B ve C elementlerine ait iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bir numarada A elementi iki A grubundadır demiş. Bu tarz arkadaşlar iyonlaşma enerjisi grafiğinde noktalar verildiyse size tavsiyem hepsini öncelikle birden sekize kadar yazabiliyorsanız yazmanız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sığdırdık. Sığdırdığımıza göre işlemlerimizi rahat bir şekilde yaparız. A elementi iki A grubundadır demiş. Bakacak olursak ikiye denk geldiği için bu ifade doğru. C elementi ametaldir ve değerlik elektron sayısı altıdır denilmiş. C'ye bakacak olursak C burada altı A'ya karşılık geliyor. Değerlik elektron sayısı grup numarasıyla bulunabiliyordu. Sadece helyum hariçti bu noktada arkadaşlar. Dolayısıyla altı A grubu değerlik elektron sayısı da altı olacaktır diyeceğiz. A ve B elementleri kovalent bağlı bileşik oluştururlar demiş. Bunun olabilmesi için ametal, ametal kovalent bağlı olması lazım. A elementine bakıyorum, iki A grubu. Dolayısıyla arkadaşlar bir metaldir. Devamında ise B elementini incelediğimizde beş A grubuna karşılık geliyor. Bu ifademiz de ametaldir. Metallerle ametaller birleşirse ne diyoruz? İmalı imalı konuşma, yani iyonik bağlı bileşik oluşturursunuz diyoruz. Dolayısıyla aradığımız cevap bir iki doğru, C seçeneği gelecektir. Periyodik tabloya ait bir kesitte yerleri belirtilen elementlerle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur?
Bir numarada atom yarıçapı X büyüktür Z denilmiş. Bakacak olursak arkadaşlar kardan adam metodunu kullanıyorduk. Dolayısıyla yukarılara doğru çıktıkça biz burada yarıçapı küçültüyorduk. Burnuna doğru gidildikçe de iyice küçülüyordu. Yani yukarı doğru azalır, sağa doğru gittikçe azalır. Çapı kıyaslayacak olursak o zaman en büyük Z'dir, sonra X, en küçük de Y gelecektir. Dolayısıyla X büyüktür Z olmaz. Artan atom numaralarına göre X, Y, Z şeklinde sıralanırlar demiş. Bakacak olursak biz sağa doğru gittikçe atom numarasını büyütüyorduk. Alt periyotlara indiğimizde de gittikçe büyüyordu. Dolayısıyla en büyük arkadaşlar bizim atom numaramız Z'ye ait olacak. Devamında sağ tarafta bulunan Y olacak. Sonra ise X gelecek. Yani en küçük X, sonra Y, sonra Z olacaktır. Aradığımız cevap doğru. İyonlaşma enerjisi Y büyüktür Z olarak gösterilmiş. İyonlaşma enerjisi çapla tam tersinedir. Yani çap küçüldükçe koparmak için gereken enerji gittikçe zorlaşır ve iyonlaşma enerjisi büyür. Dolayısıyla arkadaşlar çapı küçük olan Y ise bundan elektron koparmak çok zor olacaktır. Yani Y büyüktür Z olacaktır. Bu ifademiz doğru gelecek. Aradığımız cevap iki üç Denizli olacak. Yukarıda X ve Y elementlerinin elektron alışverişlerine ait tepkime denklemleri verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? A'ya bakacak olursak Q'ya arkadaşlar enerji vererek içerisinden bir tane elektronu dışarı çıkarmışlar. Yani elektron koparılmış, iyonlaşma enerjisinden bahsedilmiş. Y'ye bakacak olursak yani B maddesinde ise arkadaşlar Y'ye bir tane elektron vermiş. Kendi kendine bunu almış, karşılığında da dışarıya enerji çıkarmış. Yani biz bu ifadeye elektron ilgisi diyeceğiz. Baktığımızda bu enerji alarak yaptığı için endotermik, diğeri ise dışarıya enerji çıkardığı için egzotermik olacak. İşlemlere başlayalım. A'daki tepkime X atomunun birinci iyonlaşma enerjisini gösterir. Evet, bir tane elektron çıkıyor. Bu durum gaz fazında gerçekleşiyor ve bunun karşılığı da iyonlaşma enerjisi oluyor. Yani aradığımız cevap doğru. B ile gösterilen tepkime elektron ilgisini gösterir. Baktığımızda arkadaşlar bu ifade de doğru. Elektron ilgisi olarak yazdık. Son olarak A tepkimesi egzotermikken B tepkimesi endotermiktir demiş. Ne demiştik arkadaşlar? Silelim, tekrardan gösterelim. Enerji alarak bu işi yaptığı için bu ifade endo olacak. Devamında dışarı enerji çıkardığı için bu seçeneğimizde egzotermik olacak. Yani A maddesi egzotermik değil endotermik, tam tersi B ise egzotermik olacaktır. Yani aradığımız cevap bir iki Bursa gelecektir. Yukarıda X, Y, Z, T ve Q elementlerinin periyodik tablodaki yerleri verilmiştir.
Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bir numarada elektron ilgisi en fazla olan Q'dur denilmiş. Elektron ilgisi elektron alma isteğidir. Bakacak olursak Q denilen ifade soy gazdır. Soy gazların elektrona olan bir ilgisi yoktur. Çünkü arkadaşlar kararlı gazlarımızdır. En çok ilgi burada T'ye aittir diyeceğiz. Çünkü yedi A grubunda soy gaza çok yakın durumda diyeceğiz. Bu öncül gitti. X alkali metal grubunda olmasına rağmen ametal özelliği gösterir denilmiş. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar bu seçeneğimize X denilen ifade hidrojen. Yani metaller grubunda bulunmasına rağmen ametal olan tek element var. O da evet hidrojen olacak. Elektronegatiflikleri arasında Z T Q ilişkisi vardır denilmiş. Bakacak olursak arkadaşlar elektronegatiflik değerleri arasında Q'dan bahsedemeyiz. En yüksek elektronegatiflik değerimiz bizim flor, yani buradaki ikinci periyot yedi A grubu olan elementimizin dört nokta sıfır olarak geçer. Devamında ise soldan sağa doğru gidildikçe artar. Yani T burada en büyük değere sahiptir Z arasındaki ilişkide. Burada Z büyüktür T dediği için bu cevabımız yanlış olacak. Hangisi doğrudur dediği için yalnız iki Bursa gelecek. Sodyum on bir, klor on yedi ve potasyum on dokuz elementleri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bir numarada sodyum ve klor aynı periyotta, sodyum ve potasyum aynı grupta yer alır denilmiş. Bakalım hemen şöyle sodyum on bir, klor on yedi, potasyum on dokuz olarak yazarsak iki, sekiz, bir A grubu, iki, sekiz, yedi A grubu, son olarak da iki, sekiz, sekiz, bir A grubu olacak. Yani burası üçüncü periyot. Şöyle çizgilerini de çekelim arkadaşlar. Devamında bir, iki, üçüncü periyot. Son yazdığımız ifade ise bir, iki, üç, dördüncü periyot olacak. İşleme dönelim tekrardan. Sodyum ve klor aynı periyotta. Sodyum, klor üçüncü periyot, bu ifadeler doğru. Devamında ne demiştik? Sodyum ve potasyum aynı grupta yer alır. Sodyum ve potasyuma bakarsak bir A, bir A, bu ifade komple doğru oldu. Atom yarıçapı en büyük olan K'dır denilmiş. Baktığımızda arkadaşlar çapı dört periyottan oluştuğu için en büyük olan diyeceğiz, doğru. Atom hacmi en küçük olan ikisinden biri olacak arkadaşlar, ya sodyum ya klor. Bununla ilgili ne diyoruz? Kardan adam metodumuzu yazıyoruz. Kardan adam yukarı doğru gittikçe küçülüyordu. Burnuna doğru iyice sivrileşiyordu. Yani periyodik tabloda soldan sağa doğru gittikçe iyice küçülmesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar proton sayısı artıyor. Periyot çapı olarak baktığımızda üç tane periyottan oluştuğu için çap büyümüyor. Dolayısıyla ne olacak? Proton sayısı yani çekim gücü arttığından en fazla protona sahip olan daha fazla bunu çekecek, kendine doğru yaklaştıracak diyeceğiz. Atom hacmi en küçük olan klor olması gerekecek. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Aradığımız cevap bir iki doğru, deniz seçeneği geldi.